Arkadaşlar bu videoda size Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir TYT deneme sınavında sorduğu bir soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. İkiz kardeş olan Beren ve Ceren bir oyunda farklı gruplarda yer almıştır. Beren kendi grubundan ayrılırsa yaş ortalaması 3 azalıyor. Beren gruptayken Ceren bu gruba katılırsa grubun yaş ortalaması 2 artıyor. Buna göre Beren'in bulunduğu grupta kaç kişi vardır diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Beren ve Ceren X yaşında olsun her biri arkadaşlar. Beren'in katıldığı grupta arkadaşlar Beren dışında Y kişi olsun. Buna grup diyorum arkadaşlar. Beren dışındakiler, yani Beren'in katıldığı grup. Yaş ortalaması da arkadaşlar A olsun. Şimdi buna göre Beren gruptan çıkıyorsa arkadaşlar 3 azalıyorsa Beren katılırsa da 3 artacaktır. Yani X artı Beren'in katıldığı gruptaki Beren dışındakilerin yaşları toplamı kaç olacaktır arkadaşlar? AY olacaktır. Bölü Beren'in katılmasıyla beraber Y artı 1 kişi olacaklar. Buna göre arkadaşlar bu A artı 3 oluyormuş. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar X artı AY eşittir Y artı 1 çarpı A artı 3 olacaktır. Buradan da arkadaşlar X artı AY eşittir. Bunu dağıtırsam arkadaşlar AY artı 3Y artı A artı 3 bulunur arkadaşlar. Buradan AY'ler sadeleşecek arkadaşlar. X'i de 3Y artı A artı 3 olarak bulacağız arkadaşlar. Şimdi Beren'in de bulunduğu grupta arkadaşlar Ceren katılınca yaş ortalaması 2 artıyormuş. Yani Ceren'in de gelmesiyle beraber Beren'le beraber 2x olacak ikisinin yaşı arkadaşlar. Beren ve Ceren'in dışındaki kişilerin yaşları toplamı da A çarpı Y'dir. Bölü Ceren'in gelmesiyle arkadaşlar Y artı 2 kişi oldular. Ve yaş ortalaması 2 arttı arkadaşlar. Beren'in gelmesiyle A artı 3 diye arkadaşlar. Bu 2 daha artacak. Yani A artı 5 olacak arkadaşlar. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaparsam arkadaşlar 2x artı AY eşittir Y artı 2 çarpı A artı 5 bulunur arkadaşlar. Buradan 2x artı AY eşittir. Dağıtırsam arkadaşlar AY artı 5Y artı 2A artı 10 olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi AY yine sadeleşti burada. Buna göre burada 2x eşittir 5y artı 2a artı 10 bulundu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada x'i biz bulmuştuk. Getirip burada 2x'teki x'in yerine koyarsak eğer şu şekilde olacaktır arkadaşlar. 2 çarpı 3y artı a artı 3 eşittir arkadaşlar 5y artı 2a artı 10 olacaktır arkadaşlar. Şimdi bunu dağıtırsam eğer 6y artı 2a artı 6 eşittir 5y artı 2a artı 10 oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu 2a'lar sadeleşti. 5y'yi sol tarafa, 6'yı da sağ tarafa atarsam arkadaşlar y eşittir 4 bulunur. Şimdi arkadaşlar Beren'in katıldığı grupta Beren dışında 4 kişi varmış. Şimdi bu soruda diyor ki Beren'in bulunduğu grupta kaç kişi vardır? Yani Beren'i de dahil edeceğiz bunu arkadaşlar. Beren artı 4 kişi, yani toplam 5 kişi olacak. Doğru yanıt 5 şıkkıdır arkadaşlar.